Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Nâm-ı celîl-i Muhammedî'nin dört bir yanda şehbal açması istikametinde koşan insanlar, şahısları adına, aileleri adına tırnak ucu kadar maddi bir çıkarı hedefleyerek bu işi yapıyorlarsa, onlar yalancının ta kendisidir. Kezzabın ta kendisidir. Din adına iddia ettikleri şeyler adına müfterinin ta kendisidir. Hainin ta kendisidir. Gaddarın ta kendisidir. Bu duruma düşmemek için dini mübin İslam'a hizmet adına kalplerinizi inşallah bugüne kadar temiz tutmuşsunuzdur. Dine hizmet adına dünyevi beklentilere girmemişsinizdir. Benim de bir dikili taşım olsun, çirkin, menhus, mülevves, merdut beklentiye girmemişsinizdir. Girmemiş, dişinizi sıkmış, katlanmış iseniz şayet, bundan sonra da Cenâb-ı Hak bu sebatınızı katlayarak devam ettirmeye sizleri muvaffak eylesin. Ancak böyle olduğunuz takdirde siz halis, muhlis, muhles, mülhemun ve müştakun ilallah olursunuz. Aksine bu işin içine bir dikili taşım olsun mülahazasına bağlı. Dini mübini İslam'ı güneşin doğup battığı her yere götürmeye çalışıyorsunuz. Fakat bizim de bir tane yalımız, villamız olsun diyorsanız, yemin bile edebilirim, etmeyeceğim. Ama yalancısınız, kezzapsınız. Bu duruma düşmemek için samimiyet, ihlas, vefa her zaman korunmalı. Osman Hoca'nın derse başlarken yaptığı dua. Allahümme ec'alna min ibadikel muhlisin, el muhlesin, el-radin, el-merdiyyin, el-safin, el-muhibbin, el-mahbubin, el-müstakimin, el-sadikin, el-aşikin, el-müştakine ila likaik ve ila likai habibik ve ehibbaik, ebedel abidin ve dehred dahirin. Allah'ım bizi bu çizgiden ayıracaksan, şu anda hepimizin canını al, yarını gösterme.
Bu duyguyla yaşadık. Bu duyguyla yaşama mevzuunda kararlı olmak lazım. Allah sizi öyle sabit kadem eylesin. İnsanlığın iftihar tablosunun sözüyle bu konuyu noktalayalım. Ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Dünyevi menfaatler ve çıkarlar mümin için katiyen hedef olamaz. Bu müminin kendini hafife alması demektir. Değersizleştirmesi demektir. Hazreti Mevlana'nın bildiğini sözü bir kere daha tekrar edeyim. Bazen melekler bizim nezahet, incelik, bazı kelimeler daha ilave edeyim ben. Mümtaziyet, mükemmeliyetimiz bunu takdirle yad ederler, imrenirler. Yahu şu insanlara bakın derler. Bazen de şeytanlar kabalık, nezaketsizlik ve küstahlığımızdan tiksinti duyarlar. Meleğin imrendiği insan mı olmak istersiniz? Şeytanların tiksinti duydukları insan mı? Din deyip, diyanet deyip, dünyevi çıkarlara bağlı hareket eden insanlardan şeytanlar nefret ederler. Ben bile bu kadar habisini, bu kadar deniyini düşünmemiştim derler. Bence çizginin korunması lazım. Günde kırk defa, kırk defadan fazla İhdine sıratel müstakim dediğimiz hakikatta Cenab-ı Hak bizi sabit kadem eylesin. Aciz kaldım zalim nefsin elinden. İsterseniz başkasına verin. Şol dünyanın lezzetinden doyamaz. Aynını almıştır gaflet gömleğin. Ömrünün gelip geçtiğini bilemez. Ve sizin duanız olsun. İlahi gaflet gömleğin giyene, Müslüman der misin nefse uyana, kazanıp kazanıp verir ziyana, hak yoluna bir pulunu kıyamaz. İlahi gafletten uyar gözümü, dergahında kara etme yüzümü, Yunus eder gelin tutun sözümü, dünya seven ahireti bulamaz. Yunus eder gelin tutun sözümü, dünya seven ahireti bulamaz. Dünya seven ahireti bulamaz. Ahireti bulmak istiyorsanız o dünyaya bir tekme vurmaya bağlıdır.